Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar 7. bölümde hatırlıyorsanız Doktor Strange yaptıydık. Bu bölümde de arkadaşlar ateş adamı yapmak istiyorum yani. Ve onun için de bölüm arası değil. Yani videoda kastıydık. Videoda kastıydık arkadaşlar. Böyle Doktor Strange'i oyunun başında yaptık hemencik. Sonra da şey ettiğimiz için yani hemencik şey etmeyelim dedik. Arkadaşlar bu bölümde de şu gördüğünüz ateş adamı yapacağım. Marvel'daydı. Şu 25 XP'lik. Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu bölümde hemencik onu alalım aslında. Şöyle. Aldık arkadaşlar. Şimdi onu giyelim. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ve uçabiliyor mu? Uf, uçabiliyor. Ama uçtum mu ateş oluyoruz. Böyle yere geldim mi de bunu elimize aldım mı ateş adam oluyoruz. Özelliğim ne işe yarıyor? Oha, ateş atıyorum. Peki yakabiliyor muyum? Yok. Oo, çok iyi. Sonraki özellik yok. Sadece bu özelliği mi var ya? Neden yaptım ben bunu? Neyse. Ve arkadaşlar bu bölümde de ne yapsak ki? Arkadaşlar yeni seriye başlayacağım. Ama başlayamıyorum bir türlü. Çünkü mod bulamıyorum pek. Evet arkadaşlar mod bulamıyorum. Birazcık mod bulmalıyım modlu survival için. Arkadaşlar bütün süper kahramanlarımız burada. Arkadaşlar bu arada şu süper kahramanları yakalım. Yani şunlar hile.
Nasıl yakacağız? Iron Man. Yakmayacağız. Daha doğrusu patlatacağız. Iron Man ile. Iron Man bayağı iyi. Hop. Şimdi giydik. Şimdi arkadaşlar şunu at, şunu at. Sonra da özellik kaçta? Tamam. Yok ettik. Hile olmasın diye arkadaşlar yaptım. <clears throat> Arkadaşlar bugün yani birazcık şu kazmama niye enç basacağım. Ne geliyor bu arada? Kırılmazlık 1. Ha. Ne yapsak ki ya? Bir sonraki bölümde ne yapalım ona bakalım ya. Amazon'dan hiç yapmadık. Çünkü Amazon'daki süper kahramanlar hiç iyi değil. Şimdi bakıyorum neler var. Bir sonraki bölüm arkadaşlar şu mavi şeyi yapalım. Mavili olan 40 XP isteyen. Onu yapalım. Şimdilik level toplayalım. Yeni yaptığımız karakterleri toplayalım. Ateş adam olduğum için ateşe dayanıklılığım var. Of, fall damage yemedim. Bayağı iyi. Kaç vuruşta öldürüyorum bakalım. Form 3. Form 4. Bu arada arkadaşlar ben modu 5. bölümün açıklamasına verdiydim. Birçoğunuz bulamamışsınız. Arkadaşlar yani böyle yani gözükmüyor demişsiniz de. Altındaydı, ben koyduğuma inanıyorum ya. Bir de Mediafire olarak koymuştum da bir sıkıntı olmuş herhalde. Arkadaşlar seriye gelmek isteyenler olmuş. Gelebilirler bu arada. Sürümü söyleyeyim. 1.18.027.
Şu sistemi merak ettim vallahi ya. Bu birazcık XP kasalım arkadaşlar biz. Ve arkadaşlar gelmek isteyenler benim sürümünü indirsinler. Sonra da direktmen benim yani ismini versinler. Bu videonun yorumlarına yazsınlar ismini. Gelsinler beraber oynayalım. İstediğiniz karakteri alın. Yani benim yaptıklarımdan istediğinizi alabilirsiniz. Ya da yapmak istediğiniz bir tane süper kahraman varsa yani yapabilirsiniz. Aa, yakıyorum. Lan yakıyorum, çok iyi. Abi bu çok iyiymiş ya. Yakıyorum direktmen. Arkadaşlar bu arada bu seriyi 10. bölümde niye bitireceğim? Çünkü yeni seriye geçmem lazım gayrı. Bunda yapılabilecek bütün süper kahramanları yaptık yani bildiklerimden. Bazılarında da bilmiyorum yani, alırsam böyle çok kötüyse boşa ona XP harcamış olacağız. Bu arada arkadaşlar mod tanıtımları da gelecek. Yani böyle modlu Survivor için en iyi modlar falan yiyin. Şu an arkadaşlar süper kahramanların arasından en iyisini söylüyorum. En iyisi bence Shazam'dı. Sizin de yani favori süper kahramanınızı yazın. Hangisi daha iyiyse.
Bu arada arkadaşlar bence bitirmesek mi ki seriyi ya? Abi çünkü şu Thanos'un eldiveni taşlara niye geçmek istiyorum da. Yani 50 XP istiyor, bayağı çok ya. Bir de şu taşlara harcayacağımız XP. 90 buradan. 90 da buradan. 180 XP. Oha. Arkadaşlar 180 XP yani fazla. Bir de Thanos'un eldiveni 50 XP. 200 kaç ediyor? 230 ediyor arkadaşlar. 230 XP bayağı çok yani. Bu arada arkadaşlar İbrahim Berat Kaya kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani YouTube'a İbrahim Berat Kaya yazdığınızda böyle şey çıkıyor. Böyle yani çizim oluşturulmuş bir şey çıkıyor. Üstünde de By Pro yazıyor arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Abimdir o. Arkadaşlar abim 9 abonede takıldı kaldı. Birazcık yani destek olursanız sevinirim ya. Arkadaşlar böyle seriler atmaya devam edeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dün doğum günümdü arkadaşlar. Arkadaşlar her gün video çekiyorum. Bazenler çekemiyorum çünkü böyle mod arıyorum. Modlu Survivor için. Bugün pazartesi arkadaşlar. Bugün işçi bayramı olduğu için okullar kapalı. Ve ben de video atabilirim dedim. Direktmen video atacağım. Konuşarak XP kastık. Arkadaşlar geri kalanını ben bölüm dışında kasarım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için yani dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Süper kahramanları da koyalım da yerler. Kaç tane yaptık süper kahraman? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane süper kahraman yapmışız. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.